Merhaba sevgili izleyiciler. Türk milli takımı galibiyetlerine devam ediyor. Gürcistan'ı dört bir mağlup ettik ve Dünya Kupası yolunda, playoff yolunda önemli bir adım attık. Artık bundan sonra e, Türkiye'nin playoff'a katılamaması gerçekten tarihi bir mucize olur. Öyle e, şu, çünkü bu maçtan sonra hem altı puanlık fark hem de ciddi bir averaj farkı yakaladık Gürcistan'la aramızda. Peki bu maçla ilgili ne konuşabiliriz? Aslında bu maçın ilk yarısı Türk milli takımının gerçekten çok üst düzey bir performans gösterdiği bir kırk beş dakika oldu. Yani on bir oyuncumuzun tamamı da tekmeye kafa sokan, oyunu aklıyla oynayan, doğru şekilde rakibin tüm zaaflarını e, hocaları tarafından iyi çalıştırılmış ve bunu iyi kullanan e, oyuncular olarak görev yaptılar. Müthiş bir taraftar topluluğu önünde, Kocaeli taraftarı önünde hakikaten maçın ilk yarısında Gürcistan'ı e, sürklase ettiler. üç sıfırlık bir sonuç elde ettiler ilk yarıdan. E, ve bu da zaten galibiyetin temeli oldu. dört birlik galibiyetin temeli oldu. İki maçta yedi gol attık e, Gürcistan'a. E, son Bulgaristan'a da altı atmıştık. O İspanya'dan yediğimiz altıyı onlardan çıkardık diyebiliriz rahatlıkla. Ama ana fikir şunu söylememiz gerekiyor. Türk milli takımının elinde iyi bir kadro var ve bu iyi kadroyu değerlendiren bir teknik direktör var. Neden lafı oraya getireceğim? Çünkü gerçekten Türkiye'de e, ciddi bir şekilde Türk futbol kamuoyunda teknik direktörler konusunda, futbolcular konusunda devamlı bir kaos yaratma çabası var. Bundan e, fayda elde etme çabası var. Yani Montella'yı yemeye çalışıyorlar, bir türlü yemiyorlar. E, galibiyetler geldikçe en son Berke gibi bir pırlantayı bile kullandılar yani bu ortamı bozmak için. Neler konuşuldu ya Montella'nın menajerlerin e, oyuncağı oluşundan tutun da şusuna busuna. Herkes bir şey söylüyor. Tabii ki Montella'nın hataları var. Yani Montella dünyanın en iyi teknik direktörü falan değil. Ama zaten Montella'yı gönderirsek yerine dünyanın en iyi teknik direktörünü mü alacağımızı zannediyorsunuz? Ha, böyle mi olacak? Hayır, bir grubun istediği bir hoca gelecek. Bu sefer o hocayı istemeyen grup onun altını oymaya başlayacak ve böyle gidecek. Bizim hep bütün teknik direktörler, milli takımın başına gelen teknik direktörlerin sonu bu şekilde oldu. Hep bir onları istemeyen birilerinin çabasıyla oldu. Halbuki teknik direktörlerin görevde kalıp kalmayacakları performanslarıyla belli olur. Montella geldiğinden bu yana bir Euro da Euro'larda bir çeyrek final oynattı bize. Artı Avrupa Uluslar Ligi'nde A Ligi'ne çıkardı.
Ve görünen o ki Dünya Kupası'nda da playoff oynayacağız. Yani şu ana kadar Montella'nın başarısız olduğuna dair bir şey yok önümüzde. Ha şunu diyorlar. Bu kadroyla Montella çeyrek final az oynattı. Yani e, ondan önceki iki turnuvayı ilk turda elenerek kapatan bir ülke için çeyrek final oynatmış hocayı küçümsemek gerçekten büyük başarı. O da büyük başarı. Tarihimizde iki kez katılabildik Dünya Kupası'na. bin dokuz yüz elli dörtte, iki bin ikide. Hep söylüyorum, bin dokuz yüz elli dörttekini büyüklerimiz hatırlıyorlar. Onlar da tam hatırlamıyor çünkü onlar bile bir şey izlemediler ki. İşte o, e, şeyleri, o dönem sinemalara gelen görüntüleri izleyebildiler. Bir tek iki bin iki. iki bin iki Dünya Kupası'ndan da bu yana tam yirmi üç yıl geçti. Yani yirmi üç yıl önce altı yedi yaşında olanlar, yani zar zor o iki bin ikiyi hatırlayanlar şu anda otuz yaşındalar. Düşün, otuz yaşın altındakiler o iki bin ikiyi şu anda YouTube'daki görüntülerde izliyor. Onun için bizim iki bin yirmi altı için tek yürek olmamız ve bu takıma destek vermemiz gerekiyor. Çünkü bu takımda gerçekten dünya çapında oyuncular var. Hakan Çalhanoğlu var, Arda Güler var, Kenan Yıldız var. Bütün oyuncularımız pırlanta. Ve bizim bunu çok iyi kullanıyor olmamız lazım. Ama her seferinde bir kriz. Şimdi de neden Can Uzun çok oynamadı, hiç oynamadı? Ya her şeyin bir sırası var. O oynadığında da başkası oynamadı diye başlayacak aynı eleştiriler. Biz bunun üzerine kuruyoruz her şeyi. Herkes kendi kafasındaki teknik direktörü oraya getirmek istiyor. Ha bu kendi kafasındaki derken burada bahsettiğim insanlar taraftarlar falan değil. Medyanın içinde, kamuoyunun içinde herkesin kafasında kendinin işine yarayacak, bir şekilde haber alabileceği, arkadaşı, dostu olan hocanın oraya gelmesini istiyor. Bütün o hocaları destekleyenler topluca teknik direktöre saldırıyorlar. Sonra onlardan bir grubun istediği oluyor. Bu sefer topluca o hocaya saldırılıyor. Yani sistem bunun üzerine kurulmuş. Bu kadar basit. Montella'yı gerçekten teknik açıdan ve samimi bir şekilde eleştirenlerle ilgili bir sıkıntı yok zaten. Hepimiz yapıyoruz bunu. Bugün de gecikti değişiklik yapım, e, yapmakta takım oyundan düştü. Gürcistan dört sıfıra rağmen e, üstümüze gelmeye başladı. Bir gol attılar. Efendim bir topları direkten döndü. Pozisyonlar ürettiler son bölümde. Bunlar üzerinde durulması gereken ve hocaya yapılabilecek eleştiriler. Bununla ilgili kimsenin bir itirazı olamaz zaten. Ama siz bunu İmalarla, işte bu Berke olayındaki gibi. Efendim Can oynamamış, o zaman Can gitsin Almanya'yı seçsinmiş. Niye öyle oynamış? O niye oynuyor? O Fenerbahçeli diye oynuyor. O Galatasaraylı diye oynuyor. O menajerin oyuncusu diye oynuyor. Abi oynuyor da bu golleri kimler atıyor? Bu maçları kim kazanıyor? Ben bunu çözemedim. Hani bunların hepsi oynamaması gereken oyuncularsa Türkiye maçları niye kazanıyor? Nasıl kazanıyor? Ya Hakan Çalhanoğlu'nu yıllarca yanlış yerde oynattı hocalar. Daha doğrusu Türkiye'nin elinde on numarada oynayacak bir oyuncu olmadığı için Hakan oraya itildi. Ve Hakan efendim Hakan milli takımda oynayamıyor. Abi nasıl oynasın? Adamın verimli olacağı mevkide oynatılmadı ki. Ne zaman Arda geldi, ne zaman Montella geldi, o da rahat rahat oynamaya başladı. Şu anda bir yüz maç daha oynasın diye bekliyoruz. Bir yüz maç daha oynasın diye istiyoruz. Oyunu kontrol eden, oyunun temposunu dikte eden, rakibe de dikte eden bir oyuncu var. İsmail Yüksek müthiş enerjisiyle, Merih müthiş. Geçen maçta sağ bek sol bek oynayan oyunculara gördük. Bugün sağ bek sol bek oynayan oyuncuları gördük. Dördü de birbirinden iyi oynadı. Hiçbiri küsmemiş. Ben o maçta oynamadım, bu maçta oynuyorum diye. Hiçbiri küsmemiş. Yani Zeki, Ferdi oynadı. Bugün de Mert Müldür'le efendim Eren oynadılar. Dördü de görevlerini en iyi şekilde yaptılar. Birilerinin karıştırmasıyla falan filan bir şey olmadı. Son dönemde Fenerbahçe Galatasaray rekabeti tarihinin belki en kirli dönemini yaşıyor. Herkes, bu sosyal medyanın da girmesiyle birlikte herkes birbirine laf sokuyor. Ya milli takımda bir problem görüyor musunuz? Yok. Ya Kerem üzerinden yapılan algı, medyada Kerem Kerem'i hedef haline getirdikten sonra Yunus'un, Abdülkerim'in bir ters hareketini gördünüz mü? Hayır. Onlar aynı arkadaşlıklarını aynı şekilde saha içinde de sürdürüyorlar. Allah'tan dinlemiyorlar. Bu kaos isteyenleri dinlemiyorlar. Bu kaos isteyenleri ne zaman dinlemeye başlıyorsunuz? O zaman sıkıntı çıkıyor. Şimdi Berke. Berke'nin çok iyi bir kaleci olduğuna hepimiz herhalde hemfikiriz. Berke, Montella tarafından Eyüpspor'da oynarken de oynatılmadı mı milli takımda? Bu maçta, geçen maçta ilk on sekiz, ilk yirmide olmamasının, ne şey yedekte olmamasının Ya ben katılabilirim, başkası katılmayabilir. Bu çok ters bir durum. Berke bundan rahatsız da olabilir. Bunda da bir sıkıntı yok. Bunu gider hocasıyla konuşur, anlatır. Ama birilerinin gazına gelip, birilerinin dolduruşuna gelip sabah dört on beşte kampı terk etmek, sonra da mesajla ben gittim demek. Bilmiyorum yani Berke kim sana bu aklı veriyor? Şimdi çok müthiş ve Berke'nin de olması gereken bir milli takım var. Ve böyle olursa, bir özür dilenmezse, bir e, ortak noktada bulunma, buluşulmazsa biz Berke'yi kullanma şansından da mahrum kalacağız önümüzdeki maçlarda. Ya şunu düşünün, gittik Dünya Kupası'na gidiyoruz. Elemeleri de geçtik. Bu yüzden Berke gidemezse Berke üzülmeyecek mi o Dünya Kupası'na? Kimin oynayıp kimin oynamayacağını kim bilebilir? Ya iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda öncesinde hep Uğurcan oynarken Mert oynamadı mı bütün turnuvayı? Niye, bir kaos mu çıktı, bir şey mi oldu? Mert gayet iyi oynadı. Şimdi Uğurcan oynuyor. Belki Dünya Kupası'nda da Berke oynar. Yani bunları büyük problem haline getirmek, bunlar yüzünden ortalığı karıştırmak, çocuğun aklını kim bulandırdıysa şimdi bunun altın için altından da o çıkarsın artık. O bu sıkıntıyı çözsün. Ya elimizde bir takım var. İyi işler yapıyor, çaba gösteriyor. Tabii ki yol kazaları olacak. İspanya yenilgisi çok güzel bir yenilgi değil. İspanya'ya yenilmek değil sorun orada. Orada yenilme şeklimiz sıkıntılı. Ama bu çocuklar onun altından kalktılar. Yani o psikolojinin altında ezilmediler. Ve Bulgaristan'a altı attılar. Üstüne Gürcistan'a dört attılar. Budur yani, bunun altından kalkmak dün dünde kaldı. Önemli olan yarını görebilmek, yarına ulaşabilmek. O yüzden de o medyadaki, kamuoyundaki işleri, güçleri kaos olan insanları dinlemeyip bu takıma sahip çıkın. Bu takıma sahip çıkarsanız bu takım iyi yerlere gelir. Bu takım iyi yerlere gelir. Dünya Kupası'nda bu Gürcistan'dan inşallah gideriz Dünya Kupası'na. Gidersek göreceksiniz bu Gürcistan'dan da çok daha geride takımlarla karşılaşacağız. Göreceğiz o takımları o kupada. Ve o zaman ne var canım Gürcistan'a attık golleri denmeyecek. Onlara karşı başka türlü oynanacak. Tekrar söylüyorum. Türk milli takımı iyi yolda. Eksikleri var, hataları var, doğrudur. Ama doğru yolda. Bu takımı bozmak için, bu takımın e, yönetici, yönetiliş biçimini bozmak için çaba gösterenler var. Kendi adamlarını oralara getirmek için. Bunlara karşı uyanık olmak, dikkatli olmak gerekiyor.
Bu videoyu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bu milli maçla ilgili, Montella ile ilgili, önümüzdeki playoff'larla ilgili yorumlarınızı yazın. Merakla bekliyorum. Çok ilginç yorumlar, çok ilginç düşünceler çıkıyor ortaya. Ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.